Teddy, neredesin? Teddy, neredesin? Nerede olduğunu bilmiyorum. Masanın altında değil, sandalyenin altında da değil. Minderi boş. Arabanın içinde de değil. Bahçede de değil. Umarım uzaklara gitmemiştir. Endişelenmeye başlıyorum. Ama iyice düşünürsem belki onu bulabilirim. Nerede olabilir? Hmm, bir düşüneyim. Saklanmayı sevdiğini biliyorum. Ama yemeğe karşı koyamaz. Elmaya bayılır. Hele de pişmiş olursa. Elmaları şeker ve tarçınla pişireyim. Kokusunu alır almaz yanıma geleceğinden eminim. Birden oyuncaklar dağıldı boylu boyunca odaya. Saklanıyormuş kapının hemen yanında, perdenin arkasında. Seni yaramaz Teddy. Nereye saklanmıştın öyle? Seni bulamadım. Beni bu defa kandırmayı başardın. Elmaları mideye indirince kocaman oldu karnı. Yana doğru yuvarlanıp yüzünü yere dayadı. Göz kapakları iyice ağırlaştı. Kıpırdamadan uykuya daldı. Sanırım hepsi bu kadar. Sonraki maceraya kadar. Uyu bakalım güzel Teddy. Tatlı rüyalar. Ben burada seni bekliyorum. Aklımda ise yeni planlar.